Evet arkadaşlar, yirmi beş T L indirimimiz geldi dolapta. Biliyorsunuz ki, e, bugün başka bir bayram, e, indirim videosu da paylaştım. Short videosunu paylaşacağım sizinle arkadaşlar yorumda. Eğer sizde, e, indirim çıkmıyorsa size link vereceğim. E, yorumlar kısmında sorup, e, isterseniz linki vereceğim. Oradan, e, siz, e, sizde eğer indirim çıkmıyorsa benim verdiğim linkle yirmi beş T L indiriminiz kırk T L ve üzeri yirmi beş T L indiriminiz çıkacak size arkadaşlar kuponlar kısmına girdiğinizde. Bunun için, e, arkadaşlar, e, Dolap uygulamasına üye olmalısınız. Tüm ürünlerde geçerli. E, sepette bir üründe uygulanabiliyor. E, son kullanım tarihi yedinci ayın yirmi birine kadar saat, e, on ikiye kadar, on iki olmadan bir dakika önce yani. Bu şekilde umarım arkadaşlar indirimleri takip edersiniz. Umarım faydalan-, faydalanıp, e, arkadaşlarınızla paylaşırsınız. Görüşmek